İyi geceler.
Sana da gülüm.
Su içeceğim. Sen ister misin?
İstemem. Ne oluyor Canan?
Hiç. Su içiyorum, bir şey yok.
Ya nasıl hiç gülüm? Ne zaman yanaşsam yılandan çıyandan kaçar gibi kaçıyorsun benden. Belli istemiyorsun artık beni. Ne oldu?
Bir şey olmadı. Bugün çok yoruldum ondandır.
Ya etme eyleme Allah aşkına, bugünün işi değil bu Canan. Yani göz göre göre yalan mı söyleyeceğiz şimdi birbirimize? Ne söyledik biz birbirimize? Söz vermedik mi evlenirken? Bir sıkıntımız olduğunda konuşacağız demedik mi? Tamam belli. Senin şu an benimle ilgili bir sıkıntın var. Gözüme bak gözüme. Sevmiyor musun sen artık beni? Hayır öyleyse bileyim yani ben kimim neyim, benim yerim belli olsun.
Arif, öyle bir şey değil.
O zaman ne ya, nasıl? Canan, bir haller bir tavırlar. Belli senin gönlün yok artık bende. Ve bu uzak durmalar, soğuk davranmalar falan. Tamam dilin de söylesin bileyim ben. Tamam söyle. Söyle. Sen istemiyor musun artık beni?
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Sesin çıksın Canan! Bir şey söyle. Hayvansın de. Yılansın, çıyansın de. Bir şey de ama Allah aşkına. Ya sevmiyorum seni de. Git de. Ağzından bir laf çıksın ya. Bir şey söyle.
Özür dilerim, özür dilerim.
Özür dileme Canan. Özür dileme gülüm, konuş. Konuş, akıt şu zehrin içinden. Ama bak. Ya sana yalvarıyorum, susma. Susma çünkü sen sustukça vallahi aklıma türlü türlü şeyler geliyor. Başkasına mı kaydı senin gönlün? Belli gözünden. Söylesene Canan! Allah'ım sen bana sabır ver. Sen bana sabır ver ya Rabbi. Aklıma mukayyet ol ya Rabbi. Canan bak şöyle ağlama. Yemin ederim ifrit oluyorum senin şu ağlamalara yani. Gören duyan da bir şey yaptım sanır. Sen benim aklıma mukayyet ol. Sen bana sabır ver ya Rabbi.